Fason Radyo.
Merhabalar, Fason Radyo'dasınız. Ben Zekiye. Britanya gündemine bakmaya başlıyoruz. Bugün yirmi bir Nisan iki bin yirmi beş. Öncelikle cezaevlerinden bir haberle başlayalım. B B C'ye göre Cezaevi Memurları Derneği hapishane çalışanlarına en tehlikeli cezaevlerinde elektroşok cihazları verilmesini talep etmek için Adalet Bakanı ile bir toplantı gerçekleştirecek. Çalışanların güvenliğiyle ilgili endişeler artırılmış durumda ve bu konu ilerleyen günlerde de tartışılmaya devam edecek gibi görünüyor. Sağlık konularına geçelim. Britanya'da yapılan bir araştırma erkeklerin sağlık sorunları için doktora gitmeyi sık sık ertelediğini ortaya koydu. Ulusal Sağlık Hizmetleri yani N H S tarafından yapılan bir ankete göre erkeklerin yüzde kırk sekizi sağlık problemlerinde genellikle güçlü görünme baskısı hissettiklerini ifade etti. Sağlık bilinci oluşturmak için bu alışkanlıkların değişmesi gerektiği vurgulanıyor. Şimdi biraz ulaşıma bakalım. B B C'nin aktardığına göre Gatwick Havalimanı iki bin yirmi dört yılında uçuş gecikmeleri açısından Birleşik Krallık'taki en kötü performansa sahip havalimanı oldu. Uçuşlar ortalama olarak yirmi üç dakikadan fazla gecikme yaşadı. Havalimanı yönetiminin bu gecikmeleri azaltmak için nasıl bir çözüm üreteceği merakla bekleniyor. Guardian'a göre Britanya'nın savunma sektörü, Amerika ve Fransa'dan ithalat bağımlılığını azaltmak amacıyla silah üretimini artırmayı planlıyor. Bu karar, Ukrayna'daki çatışmalardan çıkarılan dersler ve Amerika'nın savunma politikalarındaki dalgalanmalar bağlamında alındı. Özellikle Donald Trump yönetimindeki Amerika'nın güvenilir bir ortak olarak görülmemesi de bu adımın arkasındaki önemli etkenlerden biri. Bir diğer önemli gelişme İskoçya'dan. İskoçya Su Kurumu çalışanları maaş anlaşmazlığı nedeniyle iki gün boyunca greve gidiyor. Salı ve çarşamba günleri gerçekleştirilecek grev sırasında acil onarımlar ve su kalitesi kontrolleri yapılmayacak. Bu durum yaklaşık beş milyon kişinin su hizmetlerini etkileyebilir. Ulusal sağlık sistemi üzerine bir başka haberle devam edelim. Guardian, İngiltere'deki hastanelerde iki bin yirmi dört yılında yaklaşık kırk dokuz bin hastanın acil servislerde yirmi dört saatten fazla hastane yatağı beklediğini belirtti. Bekleme sürelerinde en çok etkilenen grup ise altmış beş yaş ve üzerindekiler oldu. Durumun daha sürdürülebilir bir çözüme kavuşturulmasını isteyenler arasındaki baskı artıyor. Ve son olarak N H S kanser hastaları için bir krize işaret ediyor. Britanya, Brexit sonrası artan maliyetler nedeniyle hayati öneme sahip ilaçlara erişimde ciddi sorunlarla karşı karşıya. Özellikle çocuklar için düzenlenen bazı kanser tedavi denemeleri giderlerin dört katına çıkması sonucunda sekteye uğramış durumda. Bu durum Avrupa Birliği'nden ayrılmanın sağlık sektörü üzerindeki etkilerini gözler önüne seriyor. Fason Radyo'da Britanya gündemini aktardım. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Radyomuz fason olabilir ama haberlerimiz esaslıdır. Ben Zekiye, tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Fason Radyo.